Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizinle bir yeni yıl ritüeli paylaşmak istiyorum. Geçen sene yaptığım ritüelde isteklerimin neredeyse yüzde doksanı olmuştu. yüzde onu ben biraz ritüellerde çok giderim. Yani hani böyle hiç sonucuna bakmam. Çok büyük şeyler isterim. O yüzden bir iki tanesi olma yolunda ama geri kalan her şeyi tamamladığıma emin olabilirsiniz. Bugün sizinle özel bir ritüel paylaşacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlarım, bu ritüeli özel kılan şey ne? Ee, ritüel kitaplarında son zamanlarda gezegenlerle ilgili çok fazla şeyin olduğunu gördüm. Ee, bir şey büyütmek istediğinde başka bir gezegen, işte hız istediğinde başka bir gezegenin aslında enerjisini kullandıklarını gördüm. Biz bunun birazcık daha güvenli ve basit olan yolunu yapacağız. Onun için de Merkür'ü kullanacağız. Çünkü Merkür hız getirir. Şimdi öncelikle şöyle mümkünse küçük bir kavanoza ihtiyacımız var. Bunu bir daha kullanamayacağımız için bu kavanozu e, gözden çıkarabileceğiniz bir kavanoz olsun. Çünkü çöpe atacağız bir. İkincisi bir muma ihtiyacımız var. Benim isteklerim genel olarak maddi şeylerle ilgili olduğu için benim mumum yeşil. Ama sen genel olarak aşk hayatınla ilgili bir şey istiyorsan kırmızı bir mum kullanmalısın. Aslında genel olarak ritüel kitaplarında şu geçer. Mumun rengi önemli değil, yaydığı ışık önemlidir derler. O yüzden mumun renginin önemli olmadığını söyleyenler de var. Ama bence önemli. O yüzden ben bugün genel olarak maddi şeyler istediğim için yeşil mum tercih ediyorum. Ama siz özellikle aşk hayatı ile ilgili, evlenmekle ilgili bir şeyler istiyorsanız kırmızı mumları lütfen tercih edin. Fakat kullanacağımız kağıdın mümkünse turuncu olması lazım. Benim turuncu kağıdım yok diyorsanız kağıdın dört bir tarafını turuncu kalemle geçebilirsiniz. Yani turuncu bir kalem alırsınız. Şöyle bir dört tarafını çerçevelersiniz. Ama turuncu kağıt çok daha güzel olur. Çünkü Merkür turuncu renk lazım bize bunun için. Şimdi kağıdının üst köşesine yeni yılda ne yazmışım ben? Hızlıca gerçekleşecekler listesi. Ritüel yaparken her zaman ama her zaman çok iddialı olmanız lazım bir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok iddialısınız. Olmuş gibi davranmalısınız ki ritüeliniz gerçek olsun. Bu ritüeller normalde yeni ay ve dolunay zamanında yapılır ama yeni yıl kendisi aslında bir anlam ifade ettiği için geçen sefer yaptığımda tutturduğum için <clears throat> ve aslında bu tür şeyler yaparken, yani kavanozla ve benzeri malzemeler kullanırken çok fazla Gün önemli olmadığı için özellikle gezegenlerle çalışacağın zaman aslında gezegenin nasıl çalıştığı da önemli ama böyle de iş yapar. Bazılarınız bu ritüeli yapmak için yeni ayı bekleyebilirsiniz. Yeni başlangıçlar istiyorsanız özellikle. Şimdi kağıdın dört bir tarafını yırtmanız lazım. Listenizi oluşturmadan önce. Bu aslında senin bir izin. Diyorsun ki ben dört bir tarafını, enerjisini temizliyorum. Mümkün mertebe güzel olmasına dikkat edin. Gerçekleşecekler listesine on bir tane madde yazacaksınız. on iki değil, bir değil, on bir tane. Ne yazacağınızı çok iyi düşünün. Ne yazacağınıza kesin karar verin ve başa Merkür'ün simgesini çizmeyi unutmayın. Niye Merkür'ün simgesini çiziyorum? Çünkü hız istiyorum. Hemen olsun istiyorum. Şimdi burada benim e, kavanozumun içerisinde şans yağı var. Daha önce yapmıştım. Kanalda var. Yaptıysan şans yağını kullanabilirsin. Ama benim şans yağım yok diyorsan zeytinyağı da kullanabilirsin. Ayçiçek yağı da kullanabilirsin. E, karanfilim var. Karanfil yine hızla ilgili. Hızlandırmak istiyorum ritüelimi. Olabildiğince hızlı gerçekleşsin istiyorum. O yüzden kavanozumu açıyorum. İçinden birazcık yağ alacağım. Birazcık mumuma süreceğim. Bunların hepsinin anlamları var ama e, sadece sürün. Burada ben aslında isteklerimi yazmıştım. Şöyle buna da sürüyorum. Şimdi öncelikle ne yapacağız biliyor musunuz? Kavanozun içerisine mümkünse yedi tane karanfil atacağız. Yine yedi şansın sayısı, karanfil şansı arttırıyor. üç, dört, beş, altı, yedi tane karanfilimi içine attım. Sonra birazcık tuz alıyorum. Niye bunu yapıyorum? Hem toprak elementi <coughs> olduğu için hem de aslında kodlayacak bir şeye ihtiyacım var. Dişil elimi alıyorum. Hangi elinizi çok kullanıyorsanız o dişil elinizdir. Avucumun içine alıyorum. Gözümü kapatıyorum ve diyorum ki isteklerim hızlıca gerçek oldu. Şükürler olsun. Tık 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 diye tuzlarımı atıyorum. Tuzlar, Himalaya tuzu vardı turuncu. Turuncu e, yine dediğim gibi bu ritüelde turuncu önemli. Hızlı olsun istediğimiz için. O yüzden turuncu bir tuz olursa iyi olur. Olmazsa da şart değil. Fakat pekiştirmiş olursunuz. Mesela bunun kapağı turuncu olsa daha iyi olur. Ama altın olması da iyi olur. Sonuçta parayla ilgili dileklerim de vardı. Şimdi avucumun içine alacağım. Hayallerimi biraz düşüneceğim. Gerçekleştiğini düşüneceğim. Gerçekleştiği takdirde nasıl hissedeceğimi düşüneceğim. Gerçekleşebileceğine dair olan inancımın çok yüksek olduğunu düşüneceğim.
Geçmişte başardığım ritüellerimi mi yoksa daha geçmişte başarılı olduğum bir şeyleri düşüneceğim. Mesela kendimle en çok gurur duyduğum an. İşte ne bileyim bir belge almışımdır. İşte üniversitede bir sınavım çok iyi geçmiştir. O gün ne hissediyorsam o şeye odaklanacağım. Çünkü başarabileceğime dair inancımın tam olması gerekiyor. Kendimi çok iyi hissettiğimi düşüneceğim. Bu zamana kadar benim için gerçekleşmiş güzel şeyleri düşüneceğim. Bunlara şükredeceğim. Şükürler olsun. Sağlıklıyım, mutluyum, rahatım, isteklerimi gerçekleştirebiliyorum, özgürüm. Bugün yediğim şeyler için şükürler olsun. Bugün gülebilecek şeyler bulduğum için şükürler olsun. Şükürler olsun. Göremediğim güzel şeyler için şükürler olsun. Birazcık şükrediyorum. Enerjimin buna geçmesini planlıyorum. Sonra yazdıklarımı. Yani bu kağıdınızda listeniz hazır artık. on bir madde yazdınız. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane istek olmaz. Ve sonra katladım kağıdımı iyice. <laughs> Gerçek olacağını biliyorum. İyice bastırıyorum. Hızlıca gerçekleşti, şükürler olsun diyorum. Kapağı üstüne mumumu koyuyorum. Hemen geliyorum, çakmak almamışım. Geri geldim. Şimdi çakmağımı aldım. Öncelikle mumumu, büyük mum da olabilir. İlle de silindir olmasına gerek yok. Mumumu aldım. Birazcık kapağını damlatacağım. Bir şekilde aslında sen kavanozunu mühürlüyorsun. Mühürleyeceğiz bunu şu anda. Bunu onun üstüne koyuyorum. Ve bunu arkadaşlarım dikkat edin. Kendi kendine yanıp kendi kendine sönmeli. Yani sen bunu artık dokunmayacaksın. O yüzden bunun altına bir kase, bir bir şey koyun. Ben koyacağım şimdi. Mum aksın, kendi kendine sönsün, yansın. Hiç dokunmayacağım buna. Ve bunu iki bin yirmi üç için dileklerin ya bu senin. iki bin yirmi üçün sonuna kadar saklayacaksın. iki bin yirmi üçün sonuna geldiğin zaman acilen bunu çöpe atman lazım. Çünkü bu artık sana uğursuzluk getirir. iki bin yirmi üç boyunca uğur getirecektir. iki bin yirmi üçün sonunda uğursuzluk getirecektir. Bunu böyle bir köşeye koyacağım. Sonra da saklayacağım. Olay tamamen bu. Çok etkili. Çünkü aslında güçlü simgeler kullanılıyor. Dediğim gibi eğer Şans yağınız yoksa ki zaten bir şekilde şans yağı oluyor. Çünkü içinde e, karanfil de var. Bunu kendi haline bırakın. Eğer ki niyetleriniz iki bin yirmi üçten önce gerçekleşirse o zaman yine çöpe atın. Bunun artık işlevi bitti. Bunu hep saklamayın. Bunu herkesin dokunmadığından emin olun. Saklayın. Kimse görmesin. Bu şekilde istediğiniz şeyler gerçekleşecektir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden ritüeliniz kutlu olsun. Hoşça kalın.